Merhabalar, nasılsınız? Bugün size ne anlatayım? Buldum. Namespace, Class ve Interface. Programlamada yeniyseniz bu kavramlar biraz karmaşık gelebilir. Ama sorun değil, ben size kolay, basit ve sade bir şekilde anlatacağım. Hadi başlayalım. Şimdiki senaryomuz fabrikada muhasebe ve üretim bölümleri var. İkisinde de personel bilgisi kullanılıyor. Personel bilgileri de sabittir. Personel adı, personel soyadı, personel kart numarası. Bir de fonksiyonumuz vardır. Kart okuma olsun. Şimdi klasörlerimizi oluşturalım. Kod içinde benzer isimde sınıflar kullanmak isteyebiliriz. İşte bu benzer isimde sınıfları kullanabilmek için isim çakışmasını önlemek istiyorsak namespace kullanırız. İki tane bölümümüz var. Biri muhasebe, diğeri ise üretim. Ben ikisinde de personel sınıfını kullanmak istiyorum. O zaman namespace muhasebe içinde personel sınıfı, namespace üretim içerisinde ise personel sınıfı yaratabiliriz. Şimdi muhasebe namespace ile personel class'ını yaratayım. Ayrıca üretim namespace'inde de personel class'ını yaratayım. Dikkat ederseniz artık iki tane personel class'ımız var. Fakat farklı namespace'lerde. Interface ise bir sınıfın hangi metotları ve özellikleri içermesi gerektiğini belirten bir sözleşmedir. Yani bir sınıfın hangi işlevleri mutlaka yapması gerektiğini garanti eder. Burada verdiğimiz property yani özellikler ve function yani fonksiyonlar o sınıfın içinde mutlaka olmalıdır. Böylece kodda esneklik ve standart sağlarız. Şimdi interface'i sınıflara uygulayalım. Bunu implements ile sağlıyoruz. Hemen property'leri oluşturur ve implements ile personel interface'ine bağlar. Burada throw new not implemented exception atar. Bu ise istisna gönder demektir. Yani yapılandırılmadı diyebiliriz.
Şimdi bu property'lerin içlerini yapılandıralım. Bunlar için private ile geçici alanlar oluşturalım. Sonra get ile return yapacak, set ile geçici alana kayıt edecek. Şimdi aynı implement işini üretim namespace'de de yapalım. Sonra da kopyala yapıştır ile aynı özellikleri buraya yazıverelim. Şimdi de nasıl kullanıldığını anlatayım. Sınıfı form içinden çağırırken başına namespace ekliyoruz. Interface'in önemini şöyle anlatayım. Proje büyüdü ve çok dağıldı. Personel yapısında değişiklik oldu. Interface'de değişiklik yapınca nerede kullandığınızı bulur ve size hata olarak gösterir. Böylece kodunuzda rahat bir düzeltme yapabilirsiniz. Personel interface'ini değiştirelim. T C kimlik no ekleyelim. Sınıfın içinde implement ettiğimiz yer kırmızıdır. Yani hata veriyor. Enter yaparsak hemen property'yi oluşturacaktır. İçinde doldurmasanız bile standart kalmasını sağlayacaktır. Böylece sınıfınız standart olacaktır. Sağlıklı günler dilerim.